Bütün bu yanlışlıkların <clears throat> ekonomideki bu sıkıntıları etkileyen bir yönü de var. Yani Türkiye'de niye tüsiad işte bu hafta onların da davası görüldü ve neyse hiç değilse yurt dışına çıkma yasakları kaldırıldı. O insanlar yani Türkiye'nin sanayici ve iş adamları örgütünün ki ekonominin en büyük bölümünü TÜSİAD'ın üyeleri teşkil ediyorlar. E o insanlar ne diyorlar? Ya hukuki açıdan şu yanlışlıklar yapıldı. Yapılmaya da devam ediliyor. Bundan vazgeçilsin dedikleri için o insanlarla ilgili niye onlar söylüyorlar bunu? Dünden itibaren e, ekonomi piyasası bir şeyi konuşuyor. Türkiye'nin en büyük elektronik firmalarından bir tanesi iflas haline gelme noktasındaymış. Şimdi baktığınız zaman bu herkesi ilgilendiren bir şey değil mi? iki bin kişinin evet, işine son vereceği söyleniyor evet, bu firmanın. Bakın yani Türkiye'de bütün bunlar hukuk ve adalet alanında yapılan yanlışlıklarla bir şekilde ilişkili şeyler. Eğer bugün e, emekliler işte on altı bin lirayla yirmi bin lirayla hayatlarını geçirmek noktasına getirildilerse ve bu mümkün değilse, oturdukları evin kirası bile aldıkları maaştan fazlaysa e, bu ne, neden oluyor bu? Bu bundan oluyor. Yani siz adaleti yerine getirmediğiniz takdirde, hukuk alanında yanlışlıkları birbiri ardına sergilediğiniz takdirde insanların cebine giren paraları da buharlaştırıyorsunuz. O paralar başka yerlere gidiyor. O yanlışlıklar başka şeyleri tetikliyor. O bakımdan yani konuştuğumuz şey sadece siyaset gibi geliyor ama hepimizi ilgilendiren boyutları da var bunun.